Ama bazen gemiler geçecektir buradan. Bu, burada su var çocuklar. Gemiler geçecektir. O zaman bu köprü, bu köprü çocuklar şu bakın görüntüyü alır. Şuradaki mekanizmalar köprüyü şöyle yukarıya kaldırır. Şöyle olur. Böyle olduğu zaman ne olur? Şuradan gemi rahatlıkla geçer ama bu kez de burada bekleyen araba karşı tarafa geçemez. Neden? Çünkü şu arada bir kopukluk var bakın. Eskiden buradan ne yapıyordu? Buradan direkt buraya geçebiliyordu. Buradan geçemiyor. Anahtar bu şekilde çalışıyor işte. Eğer bunun içindeki yapı çocuklar şu şekilde duruyorsa bakın. Şu şekilde duruyorsa e, burada bir kopukluk oluştuğu için elektrik enerjisi lambaya ulaşamaz ve lamba ışık vermez. Ama buradaki yapı kapalıysa aynı Haliç Köprüsü'nde olduğu gibi bakın. Kapalıysa elektrik enerjisi buradan rahatlıkla geçer, lambaya ulaşır, lambanın içerisinde filamandan geçer ve ısı ve ışığa dönüşür. Bakın pilin diğer kutbuna da gitti ve devre tamamlanmış oldu. Lamba burada ne yapar? Bu lamba ışık verir çocuklar işte. Bu gördüğünüz devre, bakın pil, bağlantı kablosu, anahtar ve lambaya basit elektrik devresi deniyor çocuklar. Basit elektrik devresi. Basit elektrik devresi demek ki neden oluşuyor? Pil, anahtar, lamba ve bağlantı kablosundan oluşuyor çocuklar. İşte bu laboratuvarlarımızdaki bir anahtar görüntüsü. Evlerinizde buna benzer anahtarlar yok. Çocuklar anahtar elektrik enerjisini kontrol eden, istediğimiz zaman cihaza gitmesini sağlayan, istediğimiz zaman cihazla bağlantısını kesen yapı. Yani iyi bir şey bizim için. Elektriği bu şekilde kontrol altına alabiliyoruz. Duy, çocuklar görünce zaten tanımışsınızdır. İşte lamba bunun içerisine çevrilerek, çünkü lambanın da etrafında vida gibi bir şeyler var, çıkıntılar var. Bunun da içinde böyle vida benzeri oyuklar var. Buradaki lambayı böyle çevire çevire, çevire çevire, çevire çevire ne yapıyorsunuz çocuklar? Tur attırdığınızda bu içeriye doğru sıkışıyor ve çalışıyor. Yani lambanın devreye bağlanması için tabii buraların içerisinde kablolar var. Bu duya kablo geliyor ve kablo çıkıyor. Lamba elektriği duydan alıyor kısacası. Çocuklar şunlardan sorumlusunuz, şimdi iyi takip edin. Bakın bu günlük hayatta pilin görüntüsüdür. Pil bu şekilde gözüküyor çocuklar. Biliyoruz. Bu kalem pil diyoruz. Bunun incesi var, kumandalara takılan kalınları var, oyuncak arabalara. Daha kalınları vardı eskiden, hala da var. Orta boyları, köşegenleri var, böyle dikdörtgen prizma şeklinde olanları var. Küçücük saatin içine sıkışanları var, minicik hap gibi, mercimek gibi. Fark etmez. Pilin bir artı kutbu var çocuklar. Bir de eksi kutbu var. Bakın sembolü bu. Şu. Dikkat edin. Pilin sembolü bu. Bir uzun çizgi var.
Bir kısa çizgi var. Bakın uzun çizgimiz hangi kutbu temsil ediyormuş? Artı kutbu. Kısa çizgi eksi kutbu temsil ediyor. İşte pil devrede bu şekilde gösteriliyor. Bütün dünya bu şekilde tanır çocuklar. Bunu gören herkes bunun elektrik enerjisi sağlayan bir şey olduğunu anlar. İlla pil değil yani, akü dediğim gibi jeneratör neyse. Bir elektrik veren bir şey var orada. Onu anlarlar. Lamba. Bakın çok farklı şekilde lambalar olabilir. Bu da bir tanesi küçücük işte el feneri lambalarından. Buzdolabı lambası gibi, el feneri lambaları gibi. Bakın küçük boyutlarda fark etmez. Ama bütün dünyada bakın lamba nasıl gösteriliyor çocuklar. Bakın böyle bir yuvarlak, içinde böyle bir çarpı var. Bir girişi, bir de çıkışı var. Aynı bakın pil kısa çizgi, uzun çizgi, böyle bir giriş, böyle bir çıkış. Bakın yani bir mutlaka elektrik devrelerinde iki tane yapı vardır. Bir giriş, bir çıkış. Elektrik enerjisinin girmesi ve çıkmasını sağlayan yapılar vardır. Yoksa lamba çalışmaz. Bakın anahtar. Bu açık bir anahtar çocuklar. Aynı Haliç Köprüsü'nün açılması gibi bakın buradan gelen enerji buraya atlayamayacağı için buradan yoluna devam edemiyor. Halbuki bakın kapalı anahtar, kapalı anahtarda enerji geldi. Yol burada kapalı olduğu için buradan yoluna devam etti. Yani yol kapalı derken anahtar kapalı olduğu için. Çocuklar anahtar kapalıyken devre çalışır. Bu sorularda çok sorulur, aman unutmayın. Ana, kapalı anahtar görüntüsü bakın nasıl. Bakın yol bu şekilde anahtar kapalı olduğu için rahatlıkla elektrik enerjisi diğer tarafa gidebiliyor. Ama burada anahtar açık olduğu için çocuklar elektrik enerjisi diğer tarafa ne yapamıyor? Geçemiyor. Geçemiyor. Tabii günlük hayatta biz lambayı aç deriz. Hani televizyonu aç deriz. Bak böyle bir tezatlık var. Sorularda bunu çok iyi yakalarlar sizi şaşırtmak için. Lambayı aç. Lambayı aç dediğinde aslında o e, duvardaki anahtarı sen kapatıyorsun. Kapalı anahtar haline getiriyorsun. Ki lamba ışık veriyor. Ya da televizyonu aç dediğin zaman sen aslında televizyonun üzerindeki anahtarı kapatıyorsun. Yani kapalı hale getiriyorsun ki televizyon çalışıyor. Ya da televizyonu kapat dediği zaman birisi sana ya da telefonunu kapat, telefonunuzu kapatın çocuklar dediği zaman siz anahtarı açık hale getiriyorsunuz çocuklar. Açık hale getirdiğinizde telefona giden elektrik sinyalini, yani elektrik enerjisini kesmiş oluyorsunuz. Böylece ulaşamıyor ve televizyon çalışmıyor, telefon çalışmıyor. Bu şekilde oluyor. Tabii tüm bu pilin ürettiği elektrik enerjisinin lambaya ulaşabilmesini sağlayan şey ne? Bağlantı kablosu düz bir çizgi şeklinde gösteriliyor çocuklar.
Pil yatağının pilin konulduğu yerde çocuklar ama devrede bir gösterimi yoktu. Bakın devrede bir gösterim yok. Ama duy, pil yatağı bunlar devrede vardır ama gösterilmez. Bir şekilleri yok. Çocuklar bu şimdi chat bölümünü hemen aktif hale getirin. Ee, yani buradan yazın. Chat bölümünden yazın çocuklar. Şu gördüğünüz nedir? Hemen adını yazın bakayım bana. Evet, güzel. Çocuklar bu bir pil. Gerçekten de e, bu bir pildir çocuklar. Peki bu ne? Bu nedir çocuklar? Çok güzel, ampul ya da lamba. Bu neydi çocuklar? Düz çizgi şeklinde olan. Evet. Bağlantı kablosu değil mi? İletken kablo, bağlantı kablosu ya da kablo sadece. Peki bu neydi? Bu açık anahtar mı, kapalı anahtar mı? Dikkat edin. Çocuklar Haliç Köprüsü açık mı şu anda, kapalı mı? Dikkat et. Bakın şu arası kopuk. Yani anahtar açık şu anda çocuklar. Açık anahtar bu. Açık anahtarlarda devre çalışmıyor. Unutmayın. Şu anda anahtar açık. Peki. Çocuklar, şimdi az önce gördüğümüz konularla ilgili tekrar çalışmaya devam ediyoruz. A diye okuyorum. Büyük A. Açılıp kapatılarak ampulün ışık vermesini kontrol eder. Kim bu? Yani bir, iki, üç, dörtten kim bu? Açılıp kapatılarak büyük A'dan bahsediyorum çocuklar. Siz rakamları söyleyeceksiniz ilk önce. Büyük A hangi rakamla eşleşir? Açılıp kapatılarak ampulün ışık vermesini kontrol eder. Çocuklar açılıp kapatılarak ampulün ışık vermesini kontrol eden yapının adı neydi çocuklar? Anahtardı. Anahtarın şekli hangisi oluyor? İşte bu. Peki bu anahtarın normal günlük hayatta kullandığımız şekillerinden bir tanesi. Peki tüm dünya anahtarı nasıl tanıyor? Küçük harflerle eşleştirin bakayım ikiyi. İkiyi küçük harflerle eşleştirin. Evet.
Buradaki günlük hayattaki kullanılan anahtar acaba şunlardan hangisi? Küçük A mı, küçük B mi, küçük C mi, küçük D mi? Evet. Arkadaşlarım C ile eşleştiriyor değil mi? O anahtarın şekli buydu. Devredeki gösterimi. Peki buraya geçiyorum. Bakın buraya bakın. Şuraya bakın. Büyük B'ye bakın çocuklar. Kiminle eşleşir büyük B? Hangi rakamla eşleşir? Basit bir elektrik devresinde güç kaynağıdır. Yani güç derken o elektrik devresine enerji veren yapıdır. Kim bu? Pil. Yani üç ile eşleşir. Güzel. Peki dünya bu üçü hangi şekilde tanıyor? Şuraya geçiyoruz çocuklar. üç kiminle eşleşmeli? Hangi küçük harfle eşleşmelidir? Evet. Pil şekli değil mi? Pardon. Çocuklar özür diliyorum. Buraya nereden geldim? Şuradan kusura bakmayın başa dönmek zorundayım. Çünkü sonuna geldi. Şuradan tekrar yakalayıp başlayacağım. Evet. Evet. Şurayı geçtim tekrar çocuklar. Evet. Pil ne ile eşleşecekti? D ile eşleşecekti. Evet. Çocuklar C'ye geldik. Evet. C. Büyük C. Hangi rakamla eşleşir? Basit bir elektrik devresinde elektriğin iletimini sağlar. Elektrik iletimi çocuklar kiminle sağlanıyordu? Kablolarla sağlanıyordu. Peki kablonun gösterimi hangi küçük harfle uyumlu? Evet. Çocuklar bu günlük hayatta kullandığımız kablo ama bu onun çocuklar devredeki gösterimidir. Peki sonuncuya geldik. Elektrik enerjisini ışık enerjisine dönüştüren yapı. Evet, büyük D.